Abla, çıkıyorum ben.
Canım. Hı?
Sabah ekmeğini kaçırdım. En azından öğlen ekmeğini kaçırmayayım, insanlar ekmeksiz kalmasın, tamam?
Tamam kızım.
Bağış odada, bakarsın ona.
Bakarım yavrum. Zuhal'im bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hani bu bağışı kreşe mreşe yazdıracağım diyordun ya bana.
Ha.
Unut onu be kızım. Ha? Kreş mreş olmasın o çocuğa bu sene.
Abla.
Ben buradayım yavrum. Ben mis gibi bakarım paşama.
Kurban olurum ben sana.
Hiç itiraz falan istemiyorum. Bu konu kapanmıştır.
Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Canımın içi, sağ ol.
Hadi, hadi. Ay bir dur. Dur. Bir otur.
Gideyim mi oturayım?
Otur. Otur.
Ne oldu? Gene ne oldu? Söyle.
Hani seninle dün konuştuğumuz bir mesele vardı ya.
Abla ne olur. Yatıyoruz Vahide, kalkıyoruz Vahide. Yeter ama artık. Tamam soracağım. O defter neydi diyeceğim. Neydi o canım kızımlar, güzel kızımlar, anlat bakayım diyeceğim. Tamam.
Sorma. Sorma kuzum, boş ver. Boş ver, kapat o konuyu. Hiç sorma. Hiç açma o konuyu.
Ne oldu? İçimi kemiriyor diyordu.
Olmadı bir şey. Bir durdum, bir düşündüm. E kuzum Vahide bu. Vahide'nin nesi olacak da nesini saklayacak bizden? Ha?
Çok şükür.
Ha?
Aynen öyle ablacığım, yani atışırız, didişiriz, tartışırız da Vahide her şeyi söyler. En kötüsü bile olsa karşına alır söyler insana.
Öyle, öyle doğru söylüyorsun.
Çok sevindim anlamana. Hadi gidiyorum ben.
Sorma.
Tamam, sormayacağım. Bağışa bakarak ol, tamam mı?
Olacağım kuzum.
Arada.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Beni kırmadınız, buraya kadar geldiniz. Sağ olun Vahide Hanım.
Estağfurullah. Siz önemli deyince.
Öyle. Eşim Seçil geçen gün sizi adliyede görmüş.
Ne olmuş gördüyse?
Bizi, yani sizinle beni birlikte sanmış.
Ay, daha neler.
Yani tabii çok saçma, ben de anlatmaya çalıştım ama dinlemiyor. O sinirle.
Yani kusura bakmayın ama sizin yanınızda gördüğü her kadınla ilişkiniz olduğunu düşünüyorsa kusura bakmayın, bu normal değil.
Yani kusura bakmayın, onun adına sizden özür dilerim. Yani olur da yanınıza falan gelmeye kalkar diye önce benden duyun istedim.
Merak etmeyin beyefendi, ben eşinizin daha önce neler yapabildiğini gördüm.
Size söylemem gereken bir şey daha var. Seçil bizim birlikte olduğumuzdan o kadar emin ki... bir de gidip ablanıza anlatmış. Aman iyi misiniz?
Yandım.
Bir buz getirir misin acil?
Ay, yandım.
Ah.
Uf, hay Allah.
İyi misiniz? Şey...
İyiyim, iyiyim. Çok sıcakmış.
Ya ver. Buzu şey yapalım. İyi misiniz?
Ay yandım. Ne kadar sıcakmış. Ne kadar da sıcakmış. Oh.
Buz şimdi iyi gelir.
Ablamın halleri belli oldu şimdi. Bu da hemen inanmış.
Ah. Başınıza dert açmaya başlamış bile, öyle mi?
Yok, sorun değil. Yani çözülemeyecek bir sorun değil.
Gerçekten size karşı çok mahcubum. Yani isterseniz ablanızla ben gidip konuşabilirim. Yani bu durumu düzeltmek için ne gerekiyorsa yaparım, inanın.
Yok, hayır, hayır. Hiç gerek yok. Siz zaten elinizden geleni yaptınız. Yalnız Önder Bey, ben müsaadenizi isteyeyim artık. İşe yetişmem lazım.
Tabii, tabii, tabii.
Kusura bakmayın.
Ya siz kusura bakmayın.
İyi günler.
İyi günler.
Vergileri ödedim.
Hı. Sağ ol.
Bu da size geldi.
Teşekkürler.
Hasan Bey, eğer benimle bugün işiniz yoksa biraz erken çıkabilir miyim?
Çıkabilirsin.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Nihayet aynı masadayız. Eğer sen masadan kalkarsan ben de gidip ailenle aynı masaya oturmak zorunda kalırım. Ya da Vahide'yle.
Burak, Burak. Gel, gel. Gel, gel kaçma öyle. Kaçma öyle, gel. Seninle konuşmamız gereken önemli konular var.
Ayça'yla görüşmüyoruz, konuşmuyoruz. Daha ne istiyorsunuz?
Konu Ayça değil. Konu senin teyzen ve benim kocam.
Burak nerede gördün mü?
Görmedim, bahçededir belki.
Tamam, teşekkür ederim.
Sen de inanmıyorsun bana değil mi?
Hayır, çünkü teyzem böyle bir şey yapmaz.
Öyle mi diyorsun? Bak bakalım aynı kişiden mi bahsediyoruz?
Burak. İyi misin? Annem gelmiş. Bir şey mi söyledi? Seninle mi konuşmaya gelmiş? Ya ben aslında ne konuştuğunu tahmin edebiliyorum. Teyzenle babam birlikteymiş güya. Ya ben gerçekten çok özür dilerim. Niye böyle davranıyor bilmiyorum. Delirdi iyice. Çok özür dilerim Burak. Ne senin teyzen ne benim babam yapmaz öyle şey.
Bence babana o kadar güvenme Ayça.